Merhaba arkadaşlar, ben NilGaming. Bugün sizlere nasıl Minecraft'ta mod çalıştırabileceğinizi göstereceğim.
Biraz ama yani ne oldu?
İlk önce bunun için gereken uygulamalar var. Block Launcher.
Bir moral verelim ya.
Hatta onu şuraya taşıyalım.
Oo, Emir, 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 Emir.
Block Launcher arkadaşlar.
Bak baktı baktı. Götünü başını ses mi alıyorsun?
Tabii ki de Block Launcher'ın çalışması için Minecraft bir de arkadaşlar şu benim genel olarak kullanmış olduğum Mod for Minecraft.
Şimdi kusar. Önüne ağzına kusar. Abi Hani ses mi aldın oğlum? Ses mi aldın oğlum? Emir, Emir'im.
Siz başka uygulamalarda kullanabilirsiniz.
Ben gözünü yediğim ses mi aldın?
Arkadaşlar ilk önce uygulamamıza giriyoruz.
Teyzen çok özlemişti seni.
Diyelim ki buradan sürümünüzü seçiyorsunuz. Diyelim ki 13'lük bir sürümünüz var. 14'lük bir sürümünüz de olabilir.
Orada.
Zaten 14'lükte mod daha yapılmadı.
Sana da orada direkt.
Onun için 13'lük sürümünüz varsa 12'ye basıyorsunuz.
O da biz görecek onun götüne bak yere gene. Oradan da ona dedi sonra kadar dinler mi?
Benim 13.1.
O ağzı bana hiç daha bir araya gelmiyor.
Sonra Mod Downloads. Sonra buradan istediğiniz mod seçiyorsunuz arkadaşlar.
Oğlum, Emir, Emir.
Lucky bloklar falan var burada gördüğünüz gibi.
Oğlum.
Şimdi ben The Cropper'ı seçeceğim.
Nurcan atacağım, Nurcan çocuk da ben bakayım
Bu siz alttan bir blok kırdığınızda ağaçlarda üstteki bütün blokları kırıyor.
Çalışsa da bakarım ben, ne olur ki yani. Bak bak geceden vermesin.
Install'a basıyorsunuz. Ben zaten indirmiştim.
Buralarda olursak mesela bunlar büyümüş olur mesela, o okula falan gidiyor olur.
Ama tekrar indiriyorum.
O da bir süre bakar mesela çocuğunu.
Import ve çıkıyoruz.
Sonra ben bakarım. Ne olacak ki, nasıl olsa dediğin gibi evdeyim.
Block Launcher'a giriyoruz.
O da bir yandan yapmayı düşünürse yani.
Arkadaşlar burada Block Launcher Pro da kullanabilirsiniz.
Düşünmez, niye düşünmez? Yok, düşünürse, isterse ben elimden geldiği kadar yardımcı olurum.
Hatta hemen Block Launcher Pro'dan yapalım. Giriyorum hemen.
Yaş gidiyor, yaş. İlerledikçe daha sıkıntı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft'ın A'sında bir tane İngiliz anahtarı var.
Aradaki mesafe de ilerliyor o açıdan. İsterse yani ben yardımcı olurum tabii o isterse.
Tıklıyorum. Arkadaşlar Launcher Options Restart Key'de basıyoruz.
Zor iş çünkü, sıkıntılı iş, çocuk işi, sorumluluk işi.
Şu üst iki <laughs> ilk iki şey kapalı olsa yeter. Yani texture pack ve stuff mod kapalı durabilir onlar arkadaşlar.
Kim büyük hadi git. Belki Nurcan'ınki çok sakin olur.
Ondan sonra alttakiler de açık olmalı.
Nurcan'ınki belki çok sakin olur.
Şu üç
Aramızda bir yatar.
mutlaka açık olmalı.
Bakıyorum.
Şunlar da kapalı olmalı.
Gördün mü? Benim bırakacak mısın?
Şimdi arkadaşlar
Sikeyim gibi bana dedi. Heyecanlandın mı? Hop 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 benim çocuk diye gördün mü?
yanlış bir şey yaptım sanırım.
Heyecanlandın mı? Dedi. Abi der sana. Tabii. Abi der sana. Allah Allah.
Bir dakika.
Bu da ortanca çiçek olacak.
Evet tamam, doğruymuş. Şimdi arkadaşlar tekrar biz ona tıklıyoruz.
Sana abi diyecek.
Manage Mod Scripts'e basıyoruz.
Abi. Emir abi. Emir abi.
Normalde arkadaşlar burada hiçbiri görmeyecektir. Ben The Cropper'ı daha önce kurmuştum, o yüzden görünüyor.
Bu ne ya Allah'ım Ali Kabaklı'nın ikisine.
Kullandım bayağı bir, zaten güzel bir mod.
Bizim dışında bana içeri şimdi.
Import'a basıyoruz.
Yemeğe ben babam
Bu arada telefonu yan tutuyorum şu an.
Her yerim, her yerim.
Local Storage'ye basıyoruz. Download.
Ben ikisi de mod, ekran şu şekilde düz de gözükebilir.
Acaba istesek Kübra'nın şeyi daha giydi
Çok özür dilerim. Sonra arkadaşlar buradan indirdiğiniz şeye giriyorsunuz.
Kim o? Kübra'nın geçti Kübra. O da daha geniş.
Cropper'a.
Daha çıkmamış mı?
Pardon, moda gördüğünüz gibi The Cropper burada.
O bile hep diyordu burada. Kızına getirmişti ya, iftihar sabah Tabii gene istiyor hani erkek Evlat olsun diye.
Basıyorum üstüne. Arkadaşlar diyelim ki The Cropper sizde böyle.
Yani erkek olsun diye gönlüm hep istiyor diyordu yani.
Yanında Disable yazıyor. Parantez içinde.
Herkes değil mi?
Siz tekrar üstüne basıyorsunuz ve bunu Enable'a basarak açıyorsunuz arkadaşlar.
İki tane erkek kardeşimiz var şimdi mesela. İki tane erkek çocuk oluyor, iki iki çocuk.
Şimdi bakalım çalışıyor mu?
Herkes ne erkek?
Survival.
Önce tabii hayırlısı.
Yeni bir dünya açalım.
Hayırlısı, sağlıklısı. Ben oğlumdan ne korku çektim.
Şimdi şu ağaçların yanına gidelim arkadaşlar.
Dünyaya gelene kadar testlerini yaptırmadım ama hep içimde bir şeyler hep verildi de yaptırdığım halde bile korktum.
Bakalım modumuz çalışıyor mu?
Hiçbir zaman %100 değil ama bu bende bir takıntıydı herhalde. Bunda da yaptırmadığım halde korktum.
Çalışıyor arkadaşlar.
Verildi de hepsini yaptırdım.
Gördüğünüz gibi bütün ağaçlar geldi.
Hep ameliyathanesi hep yattım.
Çok da güzel yani bence.
Hem ağladım hem Allah'ım sağlıklı olsun, sağlıklı. Çok korktum ben niye korktum?
Siz de arkadaşlar bu şekilde işte bu ne? Şey yapabilirsiniz.
Bir de geldim çorbaya. Oo. Dünya tatlısı gelmiş şöyle.
Modlar indirip oynayabilirsiniz.
Değil mi oğlum? Bir de buraya geldi.
Bu bazı mapler için de kullanabilirsiniz modları.
Bir de arkadaş gelmiş oraya, bir de komşu gelmiş.
Videomuz bu kadardı.
Bir de arkadaş gelmiş.
Bu videomuzu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı,
İnternet.